Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kış hazırlıkları başlamıştır. Bugün dolaba meyve koyacağız arkadaşlar. Size de tarifini vereyim dedim. Öncelikle 1,5 kilo kirazımız var. 3 kilo vişnemiz var. 1,5 kilo kayısı koyacağım. Saplarını güzelce temizledim. 2-3 kez yıkadım ve 1 saat kadar dinlendirdim. Suyunu güzelce aldı arkadaşlar. Şimdi koymaya geçelim. Kayısımızı kenara alalım. Öncelikle vişnemizi koymaya başlayalım. Kışın çok güzel oluyor arkadaşlar. İster taze taze reçelini yapın, ister kompostosunu yapın. Ya da tabağa koyup buzu çözüldükten sonra çocuklarınıza verebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor arkadaşlar. Kaseyle çıkarıp çıkarıp buzu eridi mi çocuklarınız kışın afiyetle yiyebilir. Şimdi poşetimize dolduralım bu şekilde. Kışın taze taze reçeli çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle yapalım, havasını alalım ve çıt çıtını bu şekilde kapatalım. Tekrar şöyle yapalım, hava birikmesin içine. O zaman çok yer kaplar. Havasını alırsak daha az yer kaplar. Bu şekilde kenara alalım. Bütün meyvelerimizi bu şekilde dolduralım. Vişnelerimizi koyduk. 5 poşet vişnemiz çıktı. Kirazlarımızı koymaya başladık. Bir poşet, bu da ikinci. 3 poşette kirazımız çıkıyor. Kış hazırlıklarına yeni başladım arkadaşlar. Daha birçok birbirinden değişik kış hazırlıklarım olacak. Dondurucuya ve sos hazırlıkları, konserveler, turşular. Bildirim zilini açarsanız diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kirazlarımızı da koyduk. Geçelim kayısılara. Kirazlarımızı da koyduk. Sıra geldi kayısılarımıza. Kayısılarımızın çekirdeğini bu şekilde çıkartıyorum. Fazla olgun olandan koymayın arkadaşlar. Biraz dondurucuda buza dayansın. Benim kayısım hafif yeşilli gözüküyor ama lezzeti çok güzel. Malatya kayısısı. Bu şekilde çekirdeğini çıkarıp bütün kayısılarımızı bu şekilde hazırlayalım. Kayısılarımızın da çekirdeklerini çıkarttık. Onları da bu şekilde poşetimize koyalım.
Meyvelerimizi bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Poşetlerimizin ağzını sıkı sıkı havasını alıp alıp kapattık. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi bu şekilde dondurucuma üst üstüne dizeceğim arkadaşlar. Bu şekilde kışın afiyetle tüketeceğiz inşallah. Koyduk. Allah yemeği nasip etsin. Sizlere de kolay gelsin. Bugünlük tarifim bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka başka kış hazırlıklarında görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.